Ve çekime başladık. Evet, başladık 6. saniye. Şimdi tekrar merhaba. Bizim bir grubumuz var ve orada Kurtlarla Koşan Kadınları okuyoruz. Yeni başladık okumaya. Ben bu kitabı 4 yıl önce okumuştum. 4 yıl önce okudum ama bu kitap o zaman da çok şey kattı ve şimdi tekrar okumaya başladım. Bu sefer de çok daha farklı konulardan böyle seçip seçip kendime kattığımı fark ettim. Çünkü bunu ben hep söylüyorum. İnsan değişiyor. İnsan güncellenen, değişen bir organizma. Yani sen 4 yıl öncenin bilgisiyle okuduğun zaman bir kitabı çok farklı sonuçlar çıkarıyorsun ve hayatına katıyorsun. 4 yıl sonra farklı bir zihin yapısıyla, farklı bir bilinç düzeyiyle okuduğun zaman da bambaşka sonuçlar çıkarıp kendine katmaya çalışıyorsun. Şimdi ben bu sefer belki bunu 4 yıl önce anlatabilir miydim bilmiyorum. Ama bu sefer sanki böyle bir anlatabilirim ve anlatmam gerekiyor hissiyatına büründüm. Çünkü biz virüs zamanında aslında ne yapıyoruz? Bu evde kaldığımız dönemlerde toprağı alt yüz ederler ya, hani tekrar ekmek ve tekrar onun güçlenmesini sağlamak için. Şimdi biz de toprağı alt yüz ettik ve yeniden bir doğum, yeniden bir başlangıç için kitaplara sarıldık ve kitapları paylaşmak, anladığımız şekilde paylaşmak ve anlatmak. Yani o sende bir ışık yaktıysa, bir mum yaktıysa sen de bu mumu diğer kadınlarla ve diğer insanlarla onların da ellerindeki mumları yakman gerekir. Benim bakış açım bu yönde. Bu kitabın ilk masalını ben anlatmıştım Nisan ayında. Mavi Sakal. Mavi Sakal'la başlıyor. Mavi Sakal'da erginlenmenin başında olan böyle al yanaklı, pembe yanaklı, saf dil bir kızımız var. Tamamıyla iyi niyetli olmaya odaklanmış, nazik, kibar olmaya odaklanmış, kimseyi kırmamaya odaklanmış ama sınırlarını çizmeyi bilmeyen, yani uyanık olmayan, mavi sakal gibi varlıkların, yani yok edici mavi sakal gibi pisişenin, yok edici pisişenin eline çok rahat düşebilen bir kadın. Erginlenmenin daha böyle başında. Mavi Sakal masalını bir kez daha dinleyin. Var benim videolarımda. Da öyle bakın. Tekrar burada ufak ufak değindiğimde zaten yine hikayenin ana hatlarıyla hikayeyi anlamış olacaksınız.
Orada erginlenmenin o başındaki kızı uyandırmaya çalışıyor masal, Mavi Sakal masalı. Ona aslında hayatın biraz böyle mücadele gerektiren, hayatın her gelişim aşamasının sancılı olduğunu anlatan bir hikaye. Yani kadına o elindeki mumu yakıyor ve o mumla hayatına devam etmesini anlatan bir masalla hikayemiz başlıyor. Şimdi bu masalda bir de bizim böyle benim seçtiğim bazı noktalar var. Onları not aldım. Onları tek tek paylaşacağım. Bunları çok çok iyi anlamamız gerekiyor. O seçtiğimiz noktaları çok iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi bir tane vahşi kadın ve bir tane de bunun zıttı olan yok edici. Yok edici ve vahşi kadın arasında gidip gelen bir çatışma. Hayat da aslında, yani insanın ruhani hayatı özellikle yok edici ve vahşi kadın arasındaki mücadeleyle böyle çok güzel anlatılmış. Yok edici tarafımız bizi her yaratıcı eylemimizde, her yaratıcı hamlemizde bizi böyle aşağı çekmeye çalışan, bastıran, sürekli sen yapamazsın, sen şu formatta bir kadın ol kal, işte sen burada dur, durman gereken yeri bil, oturman gereken yeri bil, ben izin verdiğim zaman hareket edebilirsin. Yok edicinin doğası nasıl biliyor musunuz? Bu doğayı çok iyi anlamak lazım. Yok edici tamamen kontrolü ele geçirmeye çalışan bir varlık. Yani kontrol etme arzusu içinde böyle yanıp tutuşan ve sizi yönetmeye çalışan bir varlık. Çok güçlü bir psişe. Sizi kontrol edip yönetmeye çalışan her kimse hayatınızda, bu herkes olabilir. Yani ben bunu böyle isimle tek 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 söylemeyeceğim. Yani arkadaş, eş, dost, kardeş, etrafınızda yok edici tarafından, içimizde de var aynı zamanda. Sadece etrafta değil bu, içimizde de var. Değil mi? Kafamızdan bir ses. Bir işe başlamak istersin. Hop, sen sanki diğer işleri çok mu becerdin de şimdi bu işe başlıyorsun? Bir ses. Değil mi? Bu sesler hep yok edicinin sesleri. Yok edici, <laughs> ben buna neyse şimdi söylemeyeceğim. <laughs> Şimdi söylemeyeceğim. Belki ilerleyen masalların ilerleyenler ne dediğimi çok güzel söyleyeceğim. Bu yok ediciyle diyor ki bize kitabımızda, bu yok ediciyle baş edebilmemiz için Bizim içimizdeki vahşi doğayı, vahşi kadını beslememiz lazım. Bunun bu tek yoludur diyor. Yani bunun başka bir yolu, bilinen bir yolu yoktur. Vahşi doğayla kendini bağlantı içinde tutarsan yok ediciyle mücadele etme gücü kazanırsın. Mavi Sakal'da erginlenen kadın, artık hayata böyle pembe pembe bakmayan kadın, sınır çizmeyi öğrenmiş kadın, elinde bir mum tutuyor, bir ışık tutuyor ve o ışık ona yolunu gösteriyor. Aynı zamanda o ışık onunla birlikte çalışmayan, yani yok ediciyle çalışan o güçlü varlığı da yakabilen bir kuvvete sahip. Şimdi bizim ilk masalımız buydu, Mavi Sakal'da. Mavi Sakal'da bunu kadın öğrendi. Ve şöyle, burada ikinci masal Vasalisa. Vasalisa masalını anlatacağım ama bu videoda mı olur, diğer videoda mı olur onu bilmiyorum. Şimdi 15 dakikalık olacak videolar. Ve ben de biraz böyle hazırlanmaya çalışıyorum. Yani şu anda zihnim, ruhum ve bedenim anlatmak istiyorum ama böyle bir zihnimi toparlamam biraz zaman alıyor benim. O yüzden şimdi öyle konuşmalarım arasında kopukluk, bölük pörçüklük olacak. Ama siz yine benim böyle ne anlatmak istediğimi, içsel olarak ne vermek istediğimi anlarsanız daha sonra böyle bir akıcı bir şekilde böyle hepsi devam edecek. Şimdi notlarımdan biraz yararlanacağım izninizle. Çünkü öyle hepsini tek tek böyle aklımda tutamıyorum. Dediğim gibi her şeyi vermeye çalışacağım. Çünkü uyanış öyle tek bir kadının uyanışıyla değil de bütün uyuyan güzellerini, yani 100 yıldır uyuyan bir pisişe var içimizde ve biz bu pisişeyi uyandırmak zorundayız. Yani bu 100 yıldır uyuyan kuvveti pişpişlenmiş, uyutulmuş falan filan, ufak ufak artık belki de bunu uyandırmanın zamanı geldi. Ve bunu hepimiz hep birlikte başaracağız. Şimdi şöyle diyor, yani geleneksel psikolojik kuramda yaratıcı, yetenekli ve derin kadına hiçbir zaman yer verilmiyor. Biz burada aslında yaratıcı, bakın yetenekli ve derin kadını ortaya çıkarıp onu beslemeye çalışacağız. Bunu masallarla yapıyoruz. Çünkü masallar görme gücümüzü keskinleştirecek ve bize çok güzel bir kavrayış sağlayacak. Yani ben içgüdüsel olarak artık Şunu bileceğim. Karşıma çıkan herhangi bir arkadaş, insan, eş, dost, içgüdüsel olarak benim ruhumla birlikte mi çalışıyor? Yani benim böyle sırtımda, böyle omurgamda bir hafiflik hissi mi veriyor bana? Yoksa çok güzel ağzı, çok güzel konuşuyor ama böyle sırtımda böyle beni böyle aşağı çeken bir kuvvetle birlikte mi yürüyorum? Ve beni hafif hissettirenle ağır hissettirenleri ayırıp hafif hissettirenle birlikte yoluma devam etmeye başlayacağım. Burada bu kadına vahşi kadın denmiş. Biz hep bunu vahşi kadın olarak kullanacağız. Çünkü bir kapıyı açmak için ona ismiyle hitap etmek gerekir. Ben nasıl ki bu dünyada ismimle var oluyorsam, ismim Neşe ve ben nasıl ki bu dünyada insanların söylemlerinde iyi ya da kötü, Neşe şöyle biri, Neşe böyle biri dedikleri zaman nasıl bir Neşe yaratıyorlarsa, vahşi kadın yaratılmış güçlü eski bir doğayı ben yine çağırmak için ona ismiyle hitap edeceğim. Ve ben onun tanımaya başladığım zaman vahşi kadını onu iliklerimde hissedeceğim ve onu özleyeceğim. O olmadığı zaman kendimi belki de yalnız hissedeceğim. Yani aslında onun bana ait olduğu duygusuna hemen, o duyguyu hemen tanıyacağım. Bunu içgüdüsel olarak yapacağım. Ana erkil bir kılıftır bu. Yani dediğim gibi kadınla birlikte var olmayı amaçlar. Şuna da değinelim. Evinde yemek pişen her kadın, güzel güzel bütün gün ateşle yemek pişiren her kadın evinde vahşi kadın ateşi beslenir. Yani onun böyle artık küllerinden arındığı zamandır. Yani evinizde yemek pişirin. Bu da bir rutindir. Vahşi kadını beslemek için çok güzel bir rutindir. Kimi zaman bir sözcük, bir öykü o kadar derinliklidir ki ve o kadar berrak ve nettir ki bu böyle bizim şuramızda böyle bir gölge var. Öyle gün içinde ne yapacağımızı bilemeyiz. Böyle burayı böyle hani hakikaten sanki biri benim böyle buramı böyle okşuya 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 beni uyutmuş. Ama ben şimdi o gölgeyi vahşi kadın aracılığıyla ve masallar aracılığıyla kaldırmaya çalışacağım. Yani ölüm, hayat, ölüm döngüsünde kendime Bir yer bulacağım. Ya bu döngünün içinde kaybolacağım. Bakın şimdi şöyle bitirelim bu videoyu. Devamı gelecek ama yarın devamını da çekeceğim. Şöyle bitirelim bu videoyu. Mesela iki kişi karşılıklı bir ipi çeviriyorlar. Tamam mı? İki tane kadın diyelim. Tamam, böyle iki tane ip. Hani küçükken yapardık ya böyle. Ve orada bir ritim oluşuyor. Değil mi? Bir ritim. Bir ritim tutturuyorlar. Hop bir, hop iki, hop üç, hop tik tak, tik tak. Bir ritim. Ve sen o ipin kenarındasın. Şimdi sen o ritme ayak uydurup o ritmi anlayıp ipe dahil olup ip atlamayı mı seçiyorsun? Yani burada benimle birlikte kalıp videolarımı izleyip bunu öğrenmeyi mi seçiyorsun? Yoksa böyle ipin dışarısında oturup hayat, ölüm, hayat, doğdum, öldüm, tekrar doğacağım döngüsünün içinde kaybolmayı mı seçiyorsun? Şimdi işte hayatın ritmine ayak uydurmak, hayatın o ipin içinde böyle o dönen o ritim içinde dansa katılmak için, ip atlayabilmek için bizim bu kitabı böyle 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 artık böyle sıkmamız, posasını çıkarmamız, böyle illiklerine kadar böyle anlamamız gerekir. Ve bunu hani o dansın içinde yerimizi alabilmek için o ipin içine de dahil olmamız gerekir. Evet, son bir dakika kaldı. Bu kitapta biz neyi öğreneceğiz? Kadın kimdir ve kadının neyle meşgul olması gerekir? Biz buna, vahşi kadına bilge ya da akıllı doğada diyeceğiz. Yaratıcı cadı da denmiş. Vahşi kadın, yaratıcı cadı, bilge kadın, deli kadın. Bunu birçok anlamı ve ismi var ama hepsi tek bir kapıya çıkıyor. Derin yaratıcı. Derin yaratıcı. Şimdi bugün bu kadar yeter. Bu giriş kısmı olsun. Ve ben böyle konuları biraz daha böyle oturta oturta size anlatmaya, zihnimi topladıkça böyle anlatmaya çalışacağım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Masallarla birlikte kalın. Hoşça kalın.